Merhaba arkadaşlar. Bugün madenci döngü yani Miner Cycle destesini değiştirip bir maç atacağız. Bakalım nasıl olacak. Bildiğiniz gibi ben VALKURİST. Yani bence oyundaki en iyi kart Valkür ve eee, Kara Şövalye yerine Valkür aldım. Bakalım işe yarayacak mı? Goblin çetesi attı. Elimde tomruk yoktu. Öyle bir şey yaptım. Logbait oynuyor. Bu kraliyet paketi de çok geç düşüyor ya. Logbait değilmiş bu arada. Şöyle bir Tesla koyacağım. Ya elit barbarlara kaçırdık. Ananı avradını. Ya dönerdi de kazanabilirdim aslında da saldım ya. Kazansın dedim hani. Yani öyle işte.